on dördüncü Beyan. on üçüncü Afet. Yalan yere söz vermek. Dil, vaat etmekle yarışır. Fakat umumiyetle insanın nefsi verilen sözde durmaz. O zaman verdiği sözde durmamak olur. Buysa nifak alametidir. Nitekim Allahu Teala, ey iman edenler, akitlerinizi yerine getirin. Maide bir buyurmuştur. Resul-i Ekrem de şöyle buyurmuştur. Vaat atiyedir, verilmesi gerekir. Yine Resul-i Ekrem, vaat borç gibi ve belki borçtan daha mühimdir buyurmuştur. Allahu Teala İsmail Aleyhisselam'ı övmek üzere, o vaadinde sadıktı. Meryem elli dört buyurmuştur. Denildi ki bir yerde buluşmak üzere biriyle sözleşmişti. Adam unuttu. İsmail Aleyhisselam yirmi gün adamı orada bekledi. Abdullah bin Ömer radıyallahu an ölüm döşeğine yatmıştı. Dedi ki, falanca benden kızımı istedi. Ben de kendisine yarım bir söz vermiştim. Bu münafıklığın üçte biriyle Allah'a mülaki olmayı istemem. Şahit olun, kızımı ona nikah ettim. Abdullah bin Ebul Hansa diyor. Resul-i Ekrem peygamber olmadan kendisine bir şey vermek için falan gün bir yerde buluşmak üzere söz verdim. Fakat ben o gün ve ertesi gün bunu unuttum. Ancak üçüncü gün hatırladım. Gittim baktım ki Resul-i Ekrem aynı yerde bekliyor. Beni görünce, delikanlı, beni yordun. Üç günden beri seni burada bekliyorum buyurdu. İbrahim'e bir adam bir adama söz verip gelmediği zaman ne yapmalı diye sormuşlar. İbrahim, gelecek namaz vaktine kadar bekler demiştir. Resul-i Ekrem söz verdiği zaman bunu kati olarak vermezdi. Belki kaydını kordu. İbn Mesud da bir söz verdiği zaman inşallah derdi. Evla olan böyle demektir. İnşallah demek yani Allah dilerse demektir. Fakat bundan katiyen manası anlaşılırsa vaade vefa lazımdır. Ancak mazeret müstesnadır. Şayet söz verirken içinden yapmamaya kararlıysa bu nifakın ta kendisidir. Nitekim Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh rivayetinde Resul-i Ekrem, üç şey kimde bulunursa, namaz kılsa, oruç tutsa ve kendini mümin sansa da yine münafıktır. Konuştuğu vakit yalan söyler. Vaat ettiği vakit vaadini yerine getirmez. İtimat edildiği vakit emanete hiyanet eder buyurmuştur. Abdullah bin Ömer'in radıyallahu anh rivayetinde Resul-i Ekrem şöyle buyurmuştur. Dört şey kimde bulunursa o münafıktır. Bunlardan bir tanesi bulunursa nifaktan bir parça kendisinde vardır. Ta ki onu terk edinceye kadar. Bunlar konuştuğu vakit yalan söylemek, vaat ettiği vakit hulfetmek, muahedeye giriştiği vakit gadretmek, husumet ettiği vakit fücur etmek, yani mahkemeye başvurduğu vakit hakkından fazlasını istemektir. Bu, yapmamaya azimli olarak söz veren veya verdiği sözde mazeretsiz durmayan kimseler hakkındadır. Ama verdiği sözü yapmaya azimli olup mazereti sebebiyle yapmayanlar her ne kadar görünüşte münafık gibilerse de hakikatte münafık değillerdir. Buna rağmen görünüşteki nifaktan da sakınmalı. Mühim bir zaruret olmadıkça kendini mazur göstermeye gayret etmelidir.
Rivayete göre Resul-i Ekrem Ebu'l Haysem'e bir hizmetçi vaat etmişti. Üç esir kendisine getirdiler. İkisini verdi. Elinde bir esir kaldı. Bu sırada Hazreti Fatıma radıyallahu anh bir hizmetçi istemek üzere Resul-i Ekrem'e geldi ve "Değirmen çevirmekten elimin haline baksana, bana bir hizmetçi ver," dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Ebu'l Haysem'e verdiğim söz ne olacak?" buyurdu ve verdiği sözü kızı üzerine tercih etti. Yine Resul-i Ekrem Huneyn'de Havazin'in ganimetini taksim ediyordu. O sırada adamın biri gelerek, "Hani senin bana bir sözün vardı?" dedi. Resul-i Ekrem, "Doğru söylüyorsun, İstediğini al," buyurdu. Adam da çobanlarıyla beraber seksen koyun istiyorum, dedi. Resul-i Ekrem, "İstediğini sana verdim. Sen insaflı davrandın ve az istedin. Halbuki Musa Aleyhisselam'ın arkadaşı olan koca karı senden daha çok istemişti." Musa Aleyhisselam'a Yusuf'un Nil'de dalgalanan sandukasını gösterdiği vakit, Musa Aleyhisselam, "Benden ne istersen iste," diye kendisini hakem tayin edince o da, "Beni daha güzel şekilde eski gençliğime çevirip cennette senin civarında olmamı isterim," dedi. Hatta bu darbu mesel oldu. Çobanıyla seksen koyunu isteyenden daha cimri derler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Niyetinde ifa etmek olduğu halde yapılan vaadi yerine getirmemek hulf sayılmaz. Diğer rivayette, bir kimse verdiği sözde durmak maksadıyla kardeşine bir şey vaat eder. Sonra vaat ettiğini bulamazsa vaadine hulfetmiş sayılmaz.